Bizlere emaneti, kıymetli şehit ailelerimiz, kahraman gazilerimiz, sizlerin iyi gününde de kötü gününde de yanında olmak bizlerin boynunun borcu. Çünkü sizler bize şehitlerimizin emanetisiniz. Ben bu projenin hayata geçmesini özellikle Çanakkale anlamında dernek başkanımıza ve üyelerine gerçekten teşekkür ediyorum. Ben tekrar bu güzel Biga gününde sizlerle birlikte olmaktan, ailece birlikte olmaktan çok keyif aldığımı ifade etmek istiyorum. İyi ki varsınız.
İçişleri Bakanlığımızın projesiyle alakalı biz elimizden gelen desteği her zaman verdik, vermeye de devam edeceğiz. Fakat ben şöyle bir konuya özellikle vurgu yapmak istiyorum. Biz Çanakkale'liyiz. Cumhuriyetimizin ön sözünün yazıldığı ve 250 binden fazla şehidimiz bu topraklarda yatıyor. Ve Çanakkale ruhunu yaşatmak en fazla Çanakkale'lerin boynuna borç. Burada 85 milyonun içinde bu görev en fazla Çanakkale'lerin üzerinde. Çanakkale ruhunu yaşatmak hem şehitlerimize olan borcumuzu yerine getirmek anlamında da bakanlığımızın ve derneğimizin bu projesini çok kıymetli buluyorum. Emeği geçen İçişleri Bakanlığımıza, dernek başkanımıza ve tüm yöneticilere ben teşekkürlerimi iletiyorum. Bu güzel vatan için canlarını feda etmiş olan tüm şehitlerimizi, Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarını rahmetle, minnetle anıyorum. Hayatta olan gazilerimize de hayırlı ömürler, sağlıklı, mutlu yaşamlar diliyorum. Hepinize saygılarımı sunuyorum.
Değerli komutanım, kıymetli kurum müdürlerimiz, şehitlerimizin emaneti, değerli kıymetli şehit ailelerimiz, kahraman gazilerim, Ecdadın İzinden Çanakkale Ruhuyla projesi kapsamında düzenlenen organizasyonun hayırlara vesile olmasını diliyor. Hepinizi en kalbi duygularımla, saygıyla, sevgiyle, hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Türkiye Cumhuriyeti hattında sizlerin, siz değerli ailelerin emeği tartışılmaz. Bizler de siz değerli ailelerimizle bir araya gelmekten her zaman onur duyduk. Ki bizleri davetiniz bizi her zaman şereflendirmiştir. Bu vesileyle bizleri buraya davet eden dernek başkanımıza, organizasyonda emeği geçen herkese çokça teşekkürlerimi sunuyorum. Tekraren hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Allah'a emanet olun.
Aramızda 5 gün 6 gecelik bir moral ve motivasyon tatil sürecimiz vardı. Tabii bu süreçte bizlere destekleri çok büyük olan bir büyüğümüz Biga Belediye Başkanımız Bülent Erdoğan Bey de bizleri bugün yalnız bırakmadı. Buradan tüm şehit ve gazi yakınlarımız adına bizlere sonsuz desteklerini sunan Biga Belediye Başkanımız Bülent Erdoğan'a çok teşekkür etmek istiyorum tüm şehit ve gazi ailelerimiz adına. Bizlerin boynunu hiç yere eğdirmedi. Allah razı olsun ondan. Toplam 110 bin şehit gazi ailemizi Çanakkale'ye getiriyoruz. Ecdadın İzinden Çanakkale Ruhuyla isimli projenin rövanşında Cumhuriyet'in 100. yılında Şüheda'ya Çanakkale'ye Yolculuk isimli projemizde Türkiye'mizdeki tüm şehit ve gazi yakınlarımızı 110 bin kişiyi 28 Ekim akşamında başlıyoruz. 500'er kişilik gruplar halinde Çanakkale'de misafir edeceğiz. Toplam 110 bin kişi Çanakkale Şehitler Diyarı'nda bu vatan için bedel ödeyen, kanlarını akıtan aziz şehitlerimizin yakınlarını, uzuvlarını kaybeden kahraman gazilerimizin ailelerini gururla, mutlulukla, onurla Çanakkale ilimizde misafir edeceğiz. Tabii buradan bir noktaya dokunmak istiyorum. Bu projemizde İçişleri Bakan Yardımcımız, Çanakkale'mizin evladı, AK Parti eski Grup Başkan Vekilimiz, şimdiki İçişleri Bakan Yardımcımız Bülent Turan Bey'in desteği bizlere sonsuz. Ondan Allah razı olsun. Bülent Bey'den Allah razı olsun. 110 bin şehidimizin ailesini Çanakkale'de misafir edecek. Tekrar buradan kendisine selamlarımızı iletiyorum tüm şehit ve gazilerim adına. Buradan projemizin kapsamında bu güzel organizasyonun yapılmasında Biga Kaymakamımız Sayın Ercüment Dolu Beylere de gittik. Projemizi anlattık ve bu bize güzel tesiste şehit ve gazi ailelerimizi 350 kişiyi misafir eden Ercüment Dolu Kaymakamımıza da buradan şükranlarımı sunuyorum. Ondan da Allah razı olsun. Ne zaman kapısını çalsak bu vatan için canlarını ödeyenler ailelerini hiçbir zaman boynunu yere eğdirmedi. Allah razı olsun Sayın Kaymakamım.